Sizlerle birlikte Türkistan oynuyoruz da ya bak aha. Şimdi direkt fokus olmuştu ya. Ben ondan sonra kestim yanlışlıkla şeyi. Savaşamadık. Öyle bir sorun oldu. Onu da şöyle halledeceğiz. Direkt annex. Çünkü bizim vassalımız oldu arkadaşlar. Yani bizim o toprak ama alamıyorum. Agora mod yok bende. AFG olması lazım. Nasıl lan, değil miydi onun şeyi? Bir dakika. Senin takın neydi lan? AFG, evet AFG normalde. Ne yaptığımız lan şeyinin takı doğru değil diyor. Annex AFG. Heh, aldım arkadaşlar, sıkıntı yok. Şimdi Türkistan olarak Form the Empire fokusuna gidiyoruz. Şimdi bu line'ı da çiziyoruz artık. Bu line'a da gerek yok dediğim gibi. Türkmenistan'a çekiliyoruz. Bu da İran'a çeksin. Şimdi ben de çok oynamadım bu arada oyunu. Yani Hoi 4'ü severseniz çekmeye devam ederim. Bir şey değiştirmez benim için. Şimdi depomuzda ne kadar silah? Oo! Lan biz asker arttırmadık. Nasıl asker nasıl arttı lan? Ha, biz orduya şey yapmıştık. Ha, tamam biraz ordu. Ha, basamıyoruz, tamam, sıkıntı yok. Ordumuz artmış bir tık. Ondan oldu, sıkıntı yok. Şimdi Form the Empire'dan sonra bayrağımız ve şeyimiz, ismimiz değişecek. Sanırım da Turkic Empire olacaktık sanırım, hatırladığım kadarıyla. Güzel. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben genellikle müsait olamıyorum. Bu haftalarda hiç müsait olamıyorum. Ondan dolayı tek oturuşta çekiyorum videoları. Yani ondan dolayı yorgunum ben. Konuşmaktan da yorgunum. Form the Empire, The Creating Empire. Tengri Bizmenen. The Turkic Empire olduk. Güzel bir fokus. Gideceğiz şimdi. Edit the Empire gidiyoruz. Bundan sonra The Better Army System, Conquer Irak. Ondan sonra yapacağımız belirli işler var. Ondan sonra rahatız. Nuri Kirli alalım.
Şuradan Resource Slot'tan. Türkiye ile alakalı bir şey oldu kesin. Ha yo şey. Şimdi arkadaşlar ben normalde Hun İmparatorluğu yoluna gidiyorum ya. Xinjiang, Japon, Çin'e girdi. Ama Xinjiang'da şöyle bir sorun oldu. Sovyet destekliyor bunu. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Şimdi ben buna dalmam lazım ama dalamıyorum. Çok kötü bir şey bu. Lan ordunun geri kalan nerede lan? Enver. Cennim nerede lan ordu? Lan ordunun yarısı da burada. Niye yarısı burada? Neyse sorgulama yok. Buraya verdim ordumu. 3 gün kaldı. Şuradan şeye gidelim. Bunlara. Ha, şu geldi. Bu ordunun moralini de arttırıyor zaten. Buradan Better Army sisteme gideceğiz. Ve yavaş yavaş Irak sınırlarına yığılmaya başlayacağız. Ama önce bizim biraz bu işleri bunlardan ayırmamız lazım. Gördüğünüz gibi daha 1937 bir yıldır oynuyoruz. 37 fabrikamız var ama sıfırdı. Bakın sıfır. Bildiğiniz sıfır. Yani nereden nereye geldiğimizi unutmayın. Elam'a bir tane şey supply hub inşa ettim. Bunları en sondan en başa çekeceğiz mecbur. Lan en şey mi geldi? En üstte. Elam şey. Bunları en başa aldım. Onun dışında Elam'daki bir de Elam şey Ahvaz Elam şey, bu ikisi önemli. Ve yavaşından da sınırlara yığılalım. Irak sınırlarına gidiyoruz.
Better Army System. Şimdi biraz bir fokuslarımız bufflarımıza bakalım. Allah save baş bu. Bu artıları bayağı olan bir şey. Hunger Crease, bunu biz kendimiz oluşturduk maalesef. Enverism buff'ı. Rich People, Poor Leader. Bu tam olarak bir buff değil. Her seferinde veriyor. The Empire buff'ı. Bunun dışında Army Problem, bu her zaman olan bir şey. Bu kalkmıyor arkadaşlar. Living Tax, yaşama vergisi. Organize olmayan ordu. Bunu şuradan ayarlayabiliyorsunuz organize olmasını. Yani bir şey değiştirmiyor o debufflar arkadaşlar. Yine de güçlü bir ordusunuz.
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm
Sevdiğim.
bütün ahzabim beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ahzabim beni.
Biraz müzik size az gelmiş olabilir. Na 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 na. Na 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 na.
Ateşli dudakların, gamzeli yanakların, ateşli dudakların, gamzeli yanakların. O gün
Ne Kurtlar Vadisi izleyenler iyi bilir. Moğol'u derken
Benim aslım Aynalı Martin yaptırdım da narinim kendi
Keyif alıyorum ben bu oyunu oynarken. Keyif alıyorum işte.
Aynalı Martin yaptırdım da narinim kendi
Şunu ben tekrar Enver Paşa'nın buff'ları zaten başbuğ şeyinden geldi. Man of the People, Geldi abi bak. Gidiyoruz. Arkadaşlar bu yolu oynarken uçağa çok geç basmayın. Ben uçağa geç basıyorum genellikle. Sonra gidiyorsun. Gidiyor arkadaşlar. Haydi.
Konaklar yaptırdım, döşedemedim. Ünye Fatsa gül oldu da narinim baş edemedim. Ünye Fatsa gül oldu da narinim baş edemedim.
Zaten Irak çok hızlı bir şekilde dökülüyor arkadaşlar. Buna çok bir şey demeye gerek yok. Musul'a girmeniz zaten çok kolay. Kuzeyden de yanarsın cepheyi. Arkadan Türkleri zaten çok basit bir şekilde alınıyor. Şimdi var ekonomi. Şimdi neresi oldu bunun Romanya? Girdik abi millet. Ez bin bin.
Ezbin yani bu kadar. Ha, şimdi o mekaniğin adı aklıma geldi.
Hani nerede yüz binlerce askerim, bir millete kurban olup gittiler. Bir millete kurban olup gittiler.
Balance of Power mekaniği gelecek şimdi. Bu Focus'tan sonra Balance of Power geliyor.
Sarıkamış dağlarında neferim, bir ulu sevdaya kayıp gittiler.
Balance of Power nedir?
Bir ulu sevdaya kayıp gittiler.
Yani iki şey arasında gidiyorsunuz. Moğol şey olursanız direkt şey oluyor.
Ceket getir, göynek getir, ört beni.
Zaten Welcome to Irak diyoruz.
Genç yaşımda heder etti dert beni.
Irak.
Bu uykulardan uyandır dürt beni.
Yani Selçuklu vari sınırlar aslında.
Diye diye yalan olup gittiler.
Bence Selçuklu'ya da gidebilmek lazım.
Diye diye yalan olup gittiler.
Çünkü sınırlarımız daha çok Selçuklu'ya kayıyor. Eskiden bu yolda şey de vardı. Türkiye ile Alliance olmuyordunuz. Şuraya geçelim şimdi. Old Brothers yoktu.
Hastalıklar karartıyor gözümü, kar kapladı açın benim yüzümü.
Yani Ne mutlu Türk'üm diyene de yoktu. Direkt Türkiye'ye giriyordunuz. Alıyordunuz.
Kar kapladı açın benim yüzümü.
Yani öyle bir focus vardı. Garip bir fokustu. Güzeldi. Ben şeyi çok seviyordum.
Uyku geldi kader çizmiş yazımı, sayıklaya sayıklaya gittiler.
Bir gün kaldı. Irak tamam. Şimdi burada Populist World dersiniz.
Sayıklaya sayıklaya gittiler.
Bir kere bunun yolu yok.
Kardeşlere ulaşmaktır telaşım, Türkistan'da garibandır soydaşım.
Bu Liberal Libertarian Way of Democracy yolu.
Buzlar düştü yüreğime kardeşim, bir ülküye gözü açık gittiler.
Bunu geç. Ototaryan diyeceğiz. Yani orası kapandı.
Bir ülküye gözü açık gittiler.
Balance of Power bu focus'tan sonra geliyor. Bakın Mongol side or Türk side. Türk mü Moğol mu yoluna gidiyor? Moğol yoluna gitmem. Çünkü Moğol yolu biraz zor bir yol. Bayağı zor bir yol. Çünkü şeyiniz yok arkadaşlar yani.
Yetim kaldı Orta Asya'm gariban, Kafkasya'da kardeşlerimiz yaban.
Çok fazla isyan yiyorsunuz. Hem sonucunda yani bakın Kingdom Mongols.
Kafkasya'da kardeşlerimiz yaban. Hani Turan hayallerin o çaban, yiğitlerim revan olup gittiler.
Yani şey olmuyor.
Yiğitlerim revan olup gittiler.
Nasıl denir lan o? Şey Just War Goal'a girmeniz gerekiyor.
Yürek yansın çaresizdir hezeyan, bir hedefti Çin'e kadar uzayan.
Yani şöyle göstereyim.
Enver Paşa kendi de oldu ziyan, Pamir dağlarında düşüp gittiler.
Şöyle bir coğrafyayı tek tek var gol atarak almak imkansız gibi bir şey arkadaşlar.
Pamir dağlarında düşüp gittiler.
Şimdi yavaşından şöyle yapacağız. Ne kadar travmamız var? Niye ya? Tamam, bu kadar. Şimdi uçak araştırılmadığı için tamam. Tabut artillery. Her şeyimiz eksi devam. Nasıl bir ekonomi?
Atı derviş sahiplendi yanında, sonra gördü kurşunları kanında, sonra gördü kurşunları kanında. O da düştü paşasının önünde, bir vatana yana yana gittiler. Bir vatana yana yana gittiler. Mitralyözler kan kusuyor el aman, en önlerde Enver Paşa kahraman.
Şimdi buraya bunu verelim. Bunu verelim.
Silah icap oldu, kılıçlar duman, erkekliğe feda olup gittiler.
Bunu tam vermeyelim. Şimdi bundan sonra düz direkt
Erkekliğe feda olup gittiler.
şu yola gitmeye çalışırsanız gidemeyeceksiniz. Nedeni şu. Burada Balance of Power geldi. Mongol side of Turk or Turk side. Şimdi Mongolization Army derseniz Moğollaşmaya başlıyorsunuz. Bu taraf Moğol yolu. Yok, burası. Burası Moğol yolu, burası Türk yolu. Şimdi bütün Türk geçen seçenekleri seçiyorsunuz.
Enver Paşa at üstünde kılıçlı, karşısında mitralyözler çok güçlü.
Bu biraz böyle bakın %20 Türk oldu. Şimdi bu her şeyde artacak.
Karşısında mitralyözler çok güçlü.
O sırada sizin önerdiğim şey buna gitmeniz.
Çen tepesinde 25 atlı, mertlik budur diye diye gittiler. Mertlik budur diye diye gittiler. Ne acıdır hayallerin sönüşü, bir emeldi Türk'ün öze dönüşü. Bir emeldi Türk'ün öze dönüşü. Sarıkamış yüreklerin yanışı, Allah Allah diye diye gittiler.
Bu arada soranlar olursa diye Türkiye hangi yola gidiyor? Yani tarihsel olduğu için İsmet İnönü yola gidiyor.
Allah Allah diye diye gittiler. Ceket getir, göynek getir, ört beni.
Yani başka da Türk ulusu. Bu da Mustafa şuraya gider.
Genç yaşımda heder etti dert beni. Bu uykulardan uyandır dürt beni.
Yani buraya da gidebilir, buraya da gidebilir. Kendisine kalmış bir şey.
Diye diye revan olup gittiler.
Ama Atatürk vefat etti. Diyor İsmet İnönü geçti. Balance of Power geldi gördüğünüz gibi. Buna basıyoruz. Bu Petra Fox'una gitmesi çok iyi olacaktır kendi açımdan.
Fikrimin ince
Gördüğünüz gibi isyanları bastırıyoruz.
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın ah zalim beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah zalim beni.
Abi şarkılar çok güzel ya. İçe çekiyor. Türk, Türk, Türk bastık. %50 oldu, %55 olacak. Böylece şurada resistance kısmında rahatlayacak.
Ateşli dudakları, gamzeli yanakları, ateşli dudakları, gamzeli yanakları.
Varın.
O gün ki gördüm seni, yaktın ah zalim beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah zalim beni.
Land Doctor'a gideceğiz. O kadar şey gidiyor. Oldu sanırım, evet oldu. Şuna gittikten sonra 33 gün yuh beklemem o. Kingdom of Egypt'e gidiyoruz.
Ellerin ellerimde, leblerin leblerimde,
Invite the Faction. Şimdi bu bizim için çok kötü bir şey. Bunu kabul ederseniz etmezsiniz, ben etmeyeceğim. Ama şöyle de bir şey var. Sonradan bir daha geliyor tek. Bunu değerlendirebilirsiniz. Ama ben değerlendirmeyeceğim çünkü burada zaten Türk İttifakı diye bir ittifak oluşuyor. Ya da kabul etmeyiz. Şöyle ne mutlu Türk'üm diyene Fox'undan alabiliyorsunuz. Söyleyeyim de müziğin sesi o kadar baskınmış şu an. İnce gülüm çok fazla ses var. Şimdi Fikrimin pek de ince gülü değil yani. Bayağı şey koyu gülü. Neyse şakamızı yaptıktan sonra devam ediyoruz. Bundan sonra saldıracağımız Saudi Arabiya olabilir. O da iki fokusluk bir şey. Festival atak. Ya da 99.
Barı qoxulu o yollar, o yollar. Səni bəs nə vaxt qaytarar, qaytarar.
Şimdi
Səndən təsəlli bir zabit mundiri, bir cüt ulduzlu aylı pagonlar.
şöyle Kingdom Turks oldu.
Senden teselli bir zabit mundiri, bir cüt ulduzlu aylı pagonlar. Ay ver mənə cənab leytenant, ay ver mənə leytenant. Xoş müjdəli bir savaştan pay ver mənə leytenant.
Neyse şimdi Altaylardan Tuna'ya fokusuna gidiyoruz. Yani savaşabileceğimiz kadar savaştık arkadaşlar. Bizim görevimiz bu.
O gün gelecek, qəm yemə, qəm yemə. O vaxt dönəcək, mən sənə, mən sənə.
Fokusu var mı lan?
Hələ yad əldədir yurdumuz, yuvamız.
Yokmuş, tamam.
Bitib tükənməyib o qan davamız. Hələ yad əldədir yurdumuz, yuvamız.
Arkadaşlar cidden yoruldum. Yani ben bunu bir de önceden bir video çektim.
Bitib tükənməyib o qan davamız.
Yoruluyorsunuz.
Ay ver mənə cənab leytenant, ay ver mənə leytenant.
Ne izliyorsunuz değil mi?
Xoş müjdəli bir savaştan
45 gün kaldı savaşa girmemize.
Leytenant.
Yani dediğim gibi arkadaşlar hafta sonu video atıyorum. Hafta içi niye video atmıyorsun? Arkadaşlar benim de sınavlarım var sonucunda. Hemen şuradan National Focus'umuza gidelim. All Brothers Focus'larına gidelim. Ama bize ordu da lazım ya. Lanet olsun edelim.
Qisas, son qisas, yetməyib, yetməyib.
Savaş, son savaş bitmeyip, bitmeyip. Səngər yanındakı çatdığım ocağı, odu hənirtisi hələ keçməyib. Səngər yanındakı çatdığım ocağı, odu hənirtisi hələ keçməyib.
Republic of Suriye. Neyse. Yani ilginç bir şeymiş. Ama yani Alparslan sınırlarına vardık neredeyse.
Hay ver mənə, cənab leytenant, hay ver mənə, leytenant.
Bana garip geldi yani. Bir yanda büyük, bir yanda küçük olmamız. Hemen doktoruna da gidelim artık yani cenklerden istiyoruz.
Xoş müjdəni bir savaşdan pay ver mənə, leytenant.
Bugün benden bu kadar. Bay bay.